Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce pek fazla bir yerde karşılaşmadığınız, görüntüsü ve lezzetiyle gerçekten hemen yapıp denemek isteyeceğiniz iki renkli şerbetli lale tatlısı tarifi paylaşacağım. Hemen tarifimize şerbetimizle başlayalım. 3 su bardağı şekerimin üzerine 2,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Karıştırıp ocağın üzerine alacağım. Ocağın üzerinde şerbetim kaynarken ben hemen hamurunu hazırlıyorum. 50 gram margarinin üzerine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı yoğurt, yoğurdun üzerine 1 paket vanilya, yine 1 paket kabartma tozu. Tüm bu malzemeleri genişçe bir yoğurma kabının içerisine alıyorum. Bunları öncesinde karıştıracağım. Sonrasında da üzerine un ilave edeceğim. Sıvı malzemelerle beraber katıları da karıştırınca üzerine 3 çay bardağı dolusu unumu döküyorum. Bu unla beraber içerisindeki tüm malzemeleri harmanlayarak karıştıracağım. Burada şerbetim kaynamaya çıktı. Şerbetimin içerisine yarım çay kaşığı kadar limon tuzu atıyorum ve 7 dakika kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakacağım şerbetimi. Hamurum belli bir yere kadar hazır hale geldi. Şimdi bu hamuru tezgahımın üzerine alıp iki parçaya böleceğim. Neredeyse her iki parça birbirine eşit gelecek. Ancak biri aradaki o lalelerin detaylarını vermek için diğerine göre birazcık daha büyük olacak. Büyük olan parçamız beyaz olan parçamız olacak. Daha küçüğüne de kakaoyu dökeceğiz. Hamurlarımızın hafifçe orta kısımlarını açıyoruz. Küçük olanın üzerine 1,5 yemek kaşığı kakaoyu dökeceğiz. Diğerinin üzerine ise yine 1,5 yemek kaşığı unumuzdan ilave edeceğiz.
Şimdi eklemiş olduğum bu malzemelerle beraber hamurlarımı artık yoğurup toparlayacağım. Bu şekilde hamurlarım hazır hale gelecekler. Kakaolu hamurumu hazırladım. Diğer hamurumu da artık son dokunuşları yapıp yoğurma işlemini tamamlayacağım bu şekilde. Her iki hamurum da hazır hale geldikten sonra ilk hamurumu açma işlemiyle başlıyorum. Hamur ince olacak şekilde hamurumu bir merdane ya da oklava yardımıyla büyütüyorum. Hamuru tamamen yufka olacak şekilde açıyoruz. Şimdi hemen bir püf nokta vereceğim. Tatlımız için olmazsa olmaz iki farklı bardak kullanacağız. Birinin ağız kısmı diğerine göre birazcık daha büyük olacak. Büyük olanı beyazı kullanıyoruz. Daha küçük ağızlı olan bardağı ise kakaolu hamurumuza kullanacağız. Bardağımızı hamurumuzun üzerine bastırarak yuvarlak şekiller elde ettik. Bu yuvarlak hamur parçalarımı kenara koyuyorum. Kalan hamuru tekrardan açacağım. Şimdi kakaolu hamurumu açıyorum. Yine ilk hamurda olduğu gibi merdane yardımıyla yufka tarzında açacağım. Sonrasında da ilk bardağa göre ağız kısmı birazcık daha küçük olan, yani tam küçük olmayacak ancak ona göre birazcık daha küçük olan bir bardakla yine yuvarlak şekiller vereceğim kakaolu hamuruma da. Ben bardak yerine küçük ağızlı bir kase tercih ettim.
Şimdi bu kakaolu hamur parçalarımızı da bir kenara bırakıyoruz. İlk alta gelecek olan hamurumuz beyaz olan hamur, çünkü o daha geniş bir hamur. O geniş hamurumuzun üzerine de daha küçük olan kakaolu hamurumuzu getireceğiz. Bu arada bunları yapmadan önce de hemen elime çok küçük bir hamur parçası alıyorum. Elimle silindir halinde yuvarlıyorum. Sonrasında da bunu ortadan ikiye keseceğim. Bu hamur parçam da hazır olduktan sonra artık lale tatlıma şekillerini verebilirim. Beyaz hamurumu aldım. Bu beyaz hamurun üzerine gelecek şekilde kakaolu hamurumu da yerleştiriyorum. Yani fark ettiyseniz biri diğerine göre birazcık daha geniş oldu. Sonrasında da bu hamuru 4 üçgen parça olacak şekilde kesiyorum. Mümkün olduğunca parçaların birbirine büyüklük olarak eşit olmasına, denk olmasına dikkat edelim. Yine bir parçamı aldım. Üzerine diğer parçayı ilave edip sonrasında yine 4'e böleceğim. Bu üçgen parçalardan her bir tatlımız için 8 tane kullanacağız. Kesmiş olduğum üçgen parçalarımı da yine yerleştiriyorum. Bir tane uzun çöp şiş alıyorum. Bu şekilde hamurlar birbirine daha iyi şekilde yapışacaklar. Şimdi lalemizin kenar kısımlarını birazcık hareketlendirmek istiyorum. Elime çatalı aldım. Çatalla hazırlamış olduğumuz hamur parçalarının kenarlarına bastırıyorum. Ortaya da az önce küçük bir şekilde yapmış olduğum hamur parçasını yerleştirip rulo halinde tatlımızı sarıyorum. Hani bu kısmının biraz uğraştırıcı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak görüntüsü enfes olan bu tatlı için gerçekten bu uğraşa değer. Birazcık çöp şişle yine rulo halinde batırarak çeviriyorum ki kesme aşamasında tamamen hamurların birbirine yapışsınlar. Pişme ve şerbetleme aşamasında da açılmasınlar istiyorum. Ortadan ikiye kestim.
Hafifçe açıp lalelerimin tam düzgün bir görüntü almasını istiyorum. Hazırlamış olduğum tüm bu lale tatlılarını fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında bu tatlılarımı pişireceğim. Tatlılarımı pişirdim. Fırından hemen çıktılar. İlk harlı sıcaklıkları çıktıktan sonra sıcak olan tatlılarımın üzerine soğuk olan şerbetimi döküyorum. Ve en az bu şekilde 1-2 saat kadar dinlendirmeye bırakacağım ki tatlılarım iyice şerbetlerini içerisine çeksinler. Şerbeti tepsinin içerisine değil direkt lalelerimizin üzerine döküyoruz ki lalelerimiz o şerbeti iyi bir şekilde çekebilsin. Şerbetli lale tatlım şerbetini iyice çekti. Gördüğünüz gibi servise hazır. Herkesin mutlaka denemesini istediğim bir tarif. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.